Mektebin bacaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Kim yarimi sorarsa, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Odur birincileri, uyanman can kurban. Odur birincileri, uyanman can kurban. Ay doğdu beldir Allah, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Bu sevda nedir Allah, uyanman can kurban. Ya benim muradım ver, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ya beni öldür Allah, uyanman can kurban. Ya beni öldür Allah, uyanman can kurban.
Ay teşekkür ediyorum. Vallahi iyiydi böyle.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim valla.
Vallahi bu şekilde iyi gidiyorduk.
Biraz da sizden oynarız artık.
Ben daha yeni yeni ısınmaya başladım.
Tamam, ısındığınız zaman beni de çağırın.
Var mı gene hareketli? Sırada.
Şu an değil. Var reji odası bakarsa tabii elbet.
Evet, az sonra gelecek ama değil mi? Şimdi gelecek olan konuklarımızı hemen ana
Canlı canlı da okuruz.